Nasılsınız?
Merhaba Hazal Hanım. Ben de ekranı ayarlamaya çalışıyordum.
Merhabalar, nasılsınız?
Ee, ekran sanırım biraz daha iyi ama biraz daha şöyle kendime doğru çekersem herhalde daha iyi olacak.
Ben de sandalyemi yükselteyim. Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Böyle daha iyi herhalde.
Bugün size e, canlı yayınımı çok mutlulukla hemen söyleyeyim. Yeni atölyemizden, şirketimizin atölyesinden katılıyorum. Gördüğünüz gibi.
Evet, gayet güzel görünüyor Hazal Hanım. Çok güzel görünüyor.
Bugün nasılsınız öncelikle Salih Hanım?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün ne dikiyoruz Salih Hanım? Bugün gene bir pratik, pratik bir projemiz var.
Bugün, evet, e, her zaman olduğu gibi biraz daha geri dönüşüm projelerine ağırlık vermeye çalışıyorum biliyorsunuz.
Hı hı.
E, bugün yine evimizde olan bir gömleğimizle e, kapşonlu bir sivit e, tişörtümüzü kombinleyerek ortaya yeni bir e, moda olan bir kıyafet üreteceğiz, tasarlayacağız. Bunun için de e, evimizde olan oduncu gömleği üzerinden ben bu projeyi yaptım. Bir tane oduncu gömleğim vardı ve tekrar bir kapşonlu sivit e, tişörtüm vardı. Onun üzerinden uygulamak istedim ama siz evinizde oduncu gömleği değil farklı bir gömlekle de bu projeyi yapabilirsiniz. Açıkçası e, illa oduncu gömlek olmasına gerek yok. E, şöyle söyleyeyim, oduncu gömleğimiz şöyle göstereyim. Böyle bir gömleğimiz vardı. Bu gömleğimizin e, ben tabii zamandan tasarruf olsun diye yarısına kadar projeyi yaptım.
Hı hı.
Bitiş aşamasını göstereceğim. Şimdi gömleğimizin yakasını, yakasını çıkardım ve iki kolunu çıkardım.
Hı hı. Tamam.
Görenler o gömlek gitmiş, <laughs> iptal olmuş diyeceksiniz ama gömleğimizin bu şekilde iki kolunu çıkardım.
Tamam.
Bunları da farklı bir projede, yine geri dönüşüm projesinde farklı bir model olarak tasarlamayı düşünüyorum.
Salih Hanım, hemen şurada bir araya girebilir miyim?
Yani tabii,
Özellikle benim gömleklerde günlük kendi yaşantımda en şikayet ettiğim şey o kollar belli bir noktadan sonra sararır. O kollar pislenir.
evet,
O yaka, yani pislenmek de değil aslında. Ne kadar yıkasanız da solar belli bir noktadan sonra. Ya da o yaka.
evet,
Ne kadar yıkansa da, her gün yıkansa da o belli bir noktadan sonra o yaka da felaket bir hale geliyor ve biz hepimiz aslında şu an göstermek istediğimizde aslında bu belli bir noktada hep onlar olunca biz atarız gömleği çöpe.
Evet. Çünkü en çok kullandığımız yerler olduğu için bilekler, kollar ve yakalar çok kullandığımız için ve e, sevdiğimiz bir kıyafetse de sadece bu bölgeler zarar gördüyse e, bu bölgeleri kolları çıkarıp yakayı çıkarıp oraya kapşon, yaka yerine kapşon ve kol yerine yine sweat, başka bir sweat tişörtünüzün kollarını dahil edebilirsiniz.
Çünkü birine de veremeyeceğiz.
Zaten bu projeyi biraz da yapmamın sebebi o. Çünkü dediğiniz gibi en fazla deforme olan yerler kollar ve yaka olduğu için ben onu e, yakayı ve iki kolu çıkarmak istedim e, bu e, gömleğimizi.
Evet.
Şimdi çıkardıktan sonra sweat tişörtümüzde neler yaptık onu da görelim.
Hı hı,
Sweat tişörtümüzde de bayağı bir ameliyat <laughs> gerçekleştirmiş oldum. Şöyle göstereyim. Böyle bir sweat tişörtüm var.
hı hı,
Kollarını çıkardım ve kapşon kısmını çıkardım. Bunu da çıkarması çok kolay. Hemen ilik sökücü dediğimiz o kesici aletle ya da nakış bir makasla da e, Singer makasıyla da kesebilirsiniz.
hı hı.
Gayet güzel bir şekilde çıkarabiliyoruz hemen. Şimdi sweat tişörtümüzü de bu şekilde çıkardıktan sonra ne yaptığımı anlatayım.
Tamam.
Şimdi e, sweat tişörtümüzden çıkardığımız bir kolumuzu
Evet.
oduncu gömleğimin kol çıkardığım yerine dahil ettim. Ve kapşonumuz da aynı şekilde yakayı çıkarmış olduğum alan burası. Yakayı çıkarmış olduğumuz alanı da şöyle göstereyim. Şöyle yakayı çıkarmış alanımıza kapşonumuzu dahil etmiş oldum.
Evet.
Bakın yakın, yakayı çıkardığınız zaman zaten e, olan bölüme sadece iğneleyip dikiş makinesinde de dikebilirsiniz. Benim elimde overlock makinesi olduğu için ben overlock makinesinde yapmak istedim. Ama siz dikiş makinesinde düz dikişte dikip kenarlarını zikzakla yine sürfilesini, overlock dikişini yapabilirsiniz. Overlock makinesi tabii bu anlamda bu tarz işlerde çok büyük kolaylık oluyor. O yüzden e, herkesin bence alım gücüne göre tabii ki e, evinde bir overlock makinesi olması gerekiyor. Eğer dikişlerle uğraşıyorsanız olması çok iyi ve kullanışlı oluyor. Tavsiye ediyorum. Bu şekilde yaka kısmına overlockla kapşonumu dahil ettim. Peki şimdi ne yapacağız? Bir kolunu bıraktım. Bu kolu yaptım ama diğer sağ kolum duruyor gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Kolu şu anda geçirilmiş.
Evet.
Bunu birlikte geçireceğiz.
Tamam.
Ve üzerimize giyip göstereceğiz. Şimdi bu kolumuzu alıyorum. Ee, daha şöyle tersine çevirerek yapmak daha kolayıma geliyor.
Tamam. Hı hı.
Şöyle gömleğinizi tersten çevirin.
Masanın üzerine yerleştirin ve daha sonrasında bunu iç kısımdan böyle koyduğunuz takdirde daha kolay oluyor. Size tavsiye ederim.
Hmm.
Ve alt kısımdan, alt e, dikiş kısmından her zaman birleştirmeye çalışın. En üstten birleştirmeye başlamayın. Bu her şeyde aynı e, kural geçerlidir aslında. Bu alt dikişleri, koltuk altındaki dikişleri birbirine denk getirerek şu anda iğneleyeceğim ve daha sonrasında toplu iğnemle yapabilirim ya da bunu e, daha garanti olsun derseniz de yine tel usulüyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde
Salih Hanım, hemen şu etapta bir soru sorabilir miyim? Bir katılımcım, katılımcımız soru sormuş kolla alakalı. Bana da mantıklı geldi aslında, düşündürdü. Her kol diğer e, parçadaki yani kol bölümüne uyuyor mu?
uymayanlar, benim şu anda beden, iki bedenimde gömlekle sivit tişörtümün bedeni uyduğu için kollar tam denk geldi.
Heh,
Denk gelmediği takdirde ne yapacağız? İyi ki hemen sordunuz bu soruyu. Birleştirmeden göstereyim.
heh,
E, katılımcımıza yardımcı olmuş olalım. Şimdi diyelim ki böyle bir gömleğimiz var ama bir kol oyuntusuyla sivit tişörtün kol oyuntusu eşit olmadı.
tamam.
Ne yapacaksınız?
Evet.
Sivit kolu baz alacaksınız. Kol önemli bizim için. Yani ekleyeceğimiz kolu bozamayız. O yüzden gömlekteki kol oyuntusunu genişletebiliriz.
Tamam. Hmm.
Anlatabildim mi? E, o yüzden eğer bu kol oyuntusu size küçük geldi, sivit tişörtünüzünki daha geniş. O zaman ne yapıyorsunuz? Şu alttan oyuntu vererek, şuraya biraz daha oyun, bir santim, iki santim oyuntu vererek ne oldu? Sivit tişörtümüze kol oyuntusu uyumlu hale gelmiş oldu. Bu şekilde tolere edebilirsiniz.
Hmm.
Yani e, koldan ziyade gövdeden, bedenden e, kesmeye çalışın. Bunun uyumu daha kolay olur çünkü. Kolu bozmanızı tavsiye etmem. Çünkü kolun belli bir orantı ve santimi var. Onu bozarsanız biraz tutmayabilir. O yüzden gömleğinizin eğer kol oyuntusu takacağımız kolla aynı değilse e, bu şekilde bir iki santim içeri girerek kesebilirsiniz.
Hemen bir soru daha var. Bir soru daha var. Peki kol tam tersi. Kol büyükse
Kol büyükse o zaman tabii ki kolu daraltacaksınız. Aynı şekilde.
hı, kolu daraltma.
Aynen.
Tamam.
Ya kolu daraltabilirsiniz ya da bedeni daraltabilirsiniz.
Hmm.
Sonuçta ben bu bedeni, eğer bedenim şu oyuntu, kol oyuntusu çok geniş.
Evet.
Ama takacağım kolda dar bir kol oyuntusu var.
Hı hı.
Ne yapmam gerekiyor? Şuradan kol altından, şöyle göstereyim. Kol altından iki santim içeri girdiğiniz zaman ne olur?
Hmm.
Kol evi dediğimiz kol oyuntusu daralmış olur.
Yani istediğiniz takacağınız kola, e, kola uyum sağlamış olur. Yani bunu koldan da yapabilirsiniz, daraltma işlemini bedenden de yapabilirsiniz. Ama ben her zaman kolu bozmaktan e, yana değilim. Bedende bu şekilde değişiklik yaparsanız işiniz daha kolay olur ve garanti olur. Çünkü kolun belli bir orantısı var. O orantısını, ölçüsünü bozmayın. Bedenden halletmeye çalışalım. Daha kolay olur o şekilde. Evet, bu şekilde iğnelemeye devam ediyorum. Mutlaka denesinler e, katılımcılarımız.
Hı hı.
Çünkü e, şu anda mağazalarda da en çok moda olan e, model bu. E, mağazalarda da görüyoruz. Bu şekilde sweatshirtle birlikte birleştirilmiş oduncu gömlekleri şu anda çok moda. E, biraz da benim feyiz almam o açıdan da oldu. Çünkü görüyoruz bu şekilde e, uygulamaları mağazalarda, vitrinlerde, internette. Halbuki diyoruz ki bunları biz evimizde, makinemizde hemen yapabileceğimiz aslında çalışmalar. Sadece indirme.
Peki Salih Hanım, aslında şöyle bir şey var. Tamamen biz sıfırdan yeni bir kapşonlu yaratıyoruz. Ama şık bir kapşonlu yaratıyoruz. Yani bu şu an spor bir kapşonlu değil.
Aynen öyle.
Daha çok kot pantolonlarınızın da üstüne giyebileceğiniz, eşofman olarak da giyebileceğiniz, e, şık bir tamamen yeni bir şey üretmiş oluyoruz yani.
Aynen, bunu etekle de kombinleyebilirsiniz, pantolonla kombinleyebilirsiniz, taytınızla kombinleyebilirsiniz. Ben biraz daha güzel bir şey yapmak istedim. Yani bunu daha basit bir şekilde de yapabilirsiniz. E, elinizdeki olan ürüne bağlı aslında bu biraz da.
Peki düz dikiş mi kullanıyoruz Salih Hanım?
Bunu eğer overlock makinesinde değil de normal dikiş makinesinde yapacak isek ne yapıyoruz?
Hı hı.
Düz dikişle geçiyoruz. Bu içinde kalan düz dikişle yapıyoruz.
Serbest kolu çıkartıyoruz.
İçinde kalan payı güzelce böyle bir santim kalacak kadar temizleyin ve zikzak dikişiyle sürfilesini yapalım. O şekilde yapabilirsiniz. Bunun detaylarını kendi modanı yarat sitemize yerleştireceğiz, koyacağız. Hazal Hanımcığım, e, evet, fotoğraflarını da hazırladım ben.
Lütfen, ben de çok istiyorum.
E, yayından sonra size göndereceğim.
Harikasınız.
E, kendi modanı yarattı. Orada aşama aşama da görebilir arkadaşlarımız. Oradan da bakıp uygulayabilirler. Mutlaka denesinler.
Kendi modanı yarat nokta com internet sitesine yüklediğimiz anda da biz bunu story olarak paylaşırız sizlere. O siteye girerek oradan aşama aşama adım adım Salih Hanım da dediği gibi yapımının nasıl, e, olduğuna bakarsınız rahatça.
Evet. Şimdi her zaman dikişte de, overlock dikişinde de kol evi oyuntusunun altından başlayalım yapmaya. Her zaman dikişte aslında bir kuraldır bu.
Şöyle bir soru gel- gelmiş Salih Hanım. Overlock'ta muz ipi mi kullanıyorsunuz?
Ben overlock e, makinemde muz ipi kullanmıyorum. Çünkü şöyle bir hazır konusu açılmışken onu da söyleyelim Hazal Hanımcığım.
Hı hı.
Ev tipi Singer e, overlock makinelerimizde, puff overlock makinelerimizde biz normal dikiş ipi kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi normal bu boyda dikiş ipi kullanıyoruz. Muz ipi sanayi makinelerinde kullanılır. Ev tipi makinelerde muz ipi önermiyoruz.
Hı.
Çünkü yapısal olarak da teknik anlamda da e, bu iplere karşılık geldiği için, böyle tasarlandığı için normal dikiş iplerimi kullanıyorum. Şimdi hemen ayağımı kaldırıp kumaşımı yerleştiriyorum. Evet. Evet, ilk önce yerimi bir ayarladım. Keseceğim yeri. Çünkü ben birazcık kestirerek yapacağım.
Hı hı.
Evet. Düz dikiş makinesinde düz dikişte dediğim gibi yine tekrar etmiş olalım. Düz dikişte dikecek arkadaş iki buçuk dikiş sıklığında normal düz dikişinizle dikin. Ve ondan sonra içindeki payı da şöyle kısa bir şekilde bir santim kalacak şekilde keselim. Kenarında zikzak uygularsak, overlock dikişi yani sürfile dediğimiz zikzağımızı uygularsak çok güzel bir e, rahat kullanım sağlar.
Hı hı. Şöyle bir soru gelmiş. İle, ileride kopma olmuyor mu?
Overlock'ta mı?
Evet.
Hayır, herhangi bir kopma olmaz. Dikiş sıklığınızı muntazam ayarlarsanız, iplik gerginliğinizi ve dikiş sıklığınızı muntazam ayarlarsanız herhangi bir kopma gerçekleşmez. Çünkü ben şu anda şunu da söyleyeyim, dört ip çalışması yapıyorum. Dört ip çalışması nedir?
Hı hı.
Yanında iki tane dikiş, tekrar yanında iki tane örgü demektir. Yani benim tekrardan bir düz dikişte, düz dikiş makinesinde dikiş dikmeme gerek kalmıyor.
Hı hı.
Hem dikişini yapmış oluyorum, hem overlock'unu yapmış oluyorum. İki görevi aynı anda gerçekleştirmiş oluyorum. O yüzden overlock makinesinin böyle avantajları da var. Tekrar dikiş makinesine geçmemize gerek kalmamış oluyor. Ve şimdi kaydırarak bu şekilde.
Gerçekten çok kolay ve çok pratik bir pro- proje. Bayıldım ben.
Evet, çok da uygulayabileceğimiz bir proje. İlla ki oduncu gömleği değil, her türlü gömlekte de yapabilirsiniz. E, mutlaka evinizde kullanmadığınız gömlekleriniz vardır. Amacımız zaten biraz daha e, elimizde olan ürünleri nasıl değerlendirebiliriz, faydalı hale getirebiliriz. Onlar için uğraşıyoruz biraz daha.
Ki her canlı yayınımızda mümkün olduğunca da bunu belirtiyoruz. Yani elimizdekileri saklamak ya da başka hani atmak yerine ya da eskidi deyip kenara koymak yerine aslında onların ne kadar değerlendiğini hep göstermek istiyoruz. Salih Hanım mesela daha demin çok güzel bir şey söyledi. Ben bu üstü saklayacağım dedi. Yelek gibi olan kapşonlu olan kısmını elbet bir yerde kullanırım dedi ve elbette ki biz onu bir projede hep beraber görmüş oluruz.
Aynen öyle.
Yani bizi takip etmelerinin devam etmesini istiyorum. Katılımcılarımızın mutlaka e, yeni projeler yapmaya çalışıyoruz. Mesela bu sweatshirt mutlaka bir projede değerlenecek.
Değerlenir.
Çünkü kumaşı yepyeni duruyor. Atmaya kayabileceğim bir şey değil. O yüzden de değerlendirmek istiyorum. Sizler de böyle e, kıyafetlerinizi değerlendirin ki e, farklı farklı modelleri en azından mağazada aldığımız o fahiş fiyatları kıyafetleri aslında kendimiz yapabiliriz. Sadece biraz cesaret edip tekniğini görmek, bilmek ve araştırmak önemli. O yüzden bizleri takip etmeye devam etsinler ki bizler de elimizden geldiğince yeni projelerde faydalı olabilelim. Şimdi e, şöyle göstereyim isterseniz biraz da yakından. Şöyle overlock'unu geçtim. Şöyle yakından gösterecek olursam katılımcılarımıza overlock'unu geçtim.
Hı hı. Evet.
Dediğim gibi dört ip çalışması yaptığım için ayrıca bir dikiş makinesine geçmeme gerek yok. Şu anda aslında benim gömleğim tamamlanmış oldu. Çünkü tamamlanmış olduğu için ben e, hemen şöyle tek kol bıraktım.
O zaman hadi hemen giyelim.
Şöyle bir üstten göstereyim. Tabii ki hemen giy diyeceksiniz. <laughs> Hemen giyiyorum. Evet. Çok da oldu.
Katılımcılarımız da görsün.
O yüzden de e, her anlamda işe giderken de, spor yaparken de her e, yaşamın her alanında kullanabileceğimiz bir sweatshirt oldu. Oduncu gömlekle birlikte. Şöyle göstereyim.
Hale Hanım gerçekten bayıldım, ben de istiyorum.
<laughs> Seve seve ne demek? Şöyle güzel.
Ben de istiyorum, harika oldu.
Evet.
Gerçekten çok güzel oldu.
Çok da değişik oldu. Ben sevdim açıkçası. Şöyle göstereyim.
Yo, bence gerçekten çok spor ve şık oldu.
Kollarımızı. Evet, kollarımız. Evet, kapşonu da yine aynı şekilde kullanabilirsiniz.
Cidden söylüyorum.
Valla tavsiye ediyorum. Benim çok hoşuma gitti. Ee, dediğim gibi farklı e, gömleklerimle de deneyeceğim bu çalışmayı.
Ben de bayıldım.
Eminim güzel duracaktır diye düşünüyorum. Elinizde hangi ürün varsa yapabilirsiniz onunla.
Elinize, emeğinize sağlık. Gerçekten hem çok yararlı hem de çok katkılı bilgiler verdiniz bize. Aynı zamanda da yepyeni bir tasarım yaptık aslında şu an.
Evet.
Oduncu gömleğinden kapçonlu diyebiliriz aslında.
Evet. İkisini birleştirince güzel bir kıyafet oluşturmuş olduk.
Ya da farklı gömlekleri de aynen öyle, ya da gömleklerinizin de, yani bu beyaz gömleğinizde bile aynı şekilde hareket verebilirsiniz. Gri kapşonunu takıp kollarını takabilirsiniz. Çok, o da çok şık olur keza.
Evet, evet.
Elinize sağlık tekrardan. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Herkese iyi günler diliyorum.
Hemen şunu söyleyeyim. Haftaya çarşamba başka bir eğitim uzmanımızla tekrardan başka bir proje gerçekleştireceğiz. Bu canlı yayınımıza hemen bittikten sonra I G T V'de diğer canlı yayınlarımıza dahil olmak üzere hepsini izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.